Bismillahirrahmanirrahim. Ey alemi İslamiyet'in hem banisi hem esası hem de güneşi olan, ey alem enva ve ecnasıyla kendi risaletine şehadet, mucizelerine delalet ve hazine-i gaybtan getirdiği metayay-ı aliyeye dellallık eden, ey asuman kendi miraç, melek ve kamerin elsine-i semaviyesiyle risaletini tebliğ etmiş olan, ey zemin kendi hacer, şecer ve hayvanatının dilleriyle mucizelerine senahan etmiş olan, ey cevvi feza kendi cin ve bulutlarının işaratıyla nübüvvetine beşaret ve sayaban etmiş olan, ey zamanı mazi, enbiya, kütüp ve kahinlerin rumuz ve telvihatlarıyla o şems-i hakikatın fecr-i sadıkını göstererek müjdeci olan, ey zamanı hal yani asr-ı saadet lisanı haliyle tabiatı Arap'taki inkılab-ı azimin ve bedeviyeti sırftan medeniyeti mahzanın defaten tevellüdünü şehadet göstererek nübüvvetini ispat etmiş olan, ey zamanı müstakbel kendi vukuat-ı fünununun etvar-ı müdakkikanesi ile kendisinin mevkıb-ı ikbalini istikbal ve lisan-ı hakimane ile irşadatına teşekkür etmiş olan, ey nev'i beşer kendi muhakkikleriyle haktan geldiğini ilan etmiş olan, ey lisan-ı fasihanesiyle öyle bir hatibi beliği ki şems gibi kendi kendine bürhan olan, ey Zat-ı Zülcelal kendi Kur'an'ının lisan-ı beliganesiyle ferman-ı risaletini kıraat etmiş olan, ey icma ve tasdiklerine mazhar olmakla enbiya ve mürseline siyadet ünvanını alan, ey ittifak ve tahkiklerini almakla İmamül Evliya vel Ulema lakabını alan, ey ahlak-ı aliye sahibi olmakla mehbiti vahyi ilahi olan, ey alemi gayb ve melekutu seyir ve ziyaret etmekle ervahı müşahede ve melaike ile musahabe eden ve cin ve insanlara irşat vazifesini alan, ey şu kainatta tasarruf eden Rabbin en büyük abdi olan, Ey şahsiyeti maneviyesi ile kainatın kemaline bir fihriste olmakla bütün saadetlerin ve medeniyetlerin düsturlarını havi bir şeriata sahip olan, sana madenler ve mevalitler adedince ve onların hasiyetleri, semereleri ve menfaatları adedince salatü selam olsun. Ya Resulallah, her bir şey lisanı hal ile olduğu gibi lisanı kalide olsaydı, Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah diyecekleri kat'i olduğundan, biz de sizin şu mezkûr âli sıfatlarınızdan dolayı sana hadsiz salatlar ve selamlar olsun ya Resulallah demeye bir arzuyu içimizde coşar bulduk. İşte bu sebepten de bizler de nurlardan aldığımız bu dersimizi bütün mümin ve müminat hesabına bir şefaatçi gibi zikrederek sana salatu selamlar ile arzu takdim ediyoruz. Yani selamımızla sana tecdidi biat, memuriyetini kabul, getirdiğin kanunlarına itaat ve evamirine teslim, taarruzumuzdan selamet bulacağınızı ifade ediyor ve salatımızla da senin bize ettiğin iyiliğe karşı biz mukabele edemediğimizi, belki Halık'ımızın hazine-i rahmetinden hadsiz rahmetler sana gelmesini niyaz ile şükranımızı izhar ediyoruz. Ey şefkatli Resul ve ey refetli Nebi! Bu dersi arz etmekte kusur etmiş isek, kusurumuzun affı için yine o güzeller güzeli Evsaf-ı Muhammediye'yi aleyhissalatü vesselam şefaatçi ederek biz de sizin o azim ve pederane şefkatinizden, büyük refetinizden, âli himmetinizden ve kemali merhametinizden bizleri affetmenizi, kendinize ümmet olarak kabul etmenizi ve şefaat-ı uzmanızdan bizleri de hissedar etmenizi istirham ediyoruz. Elfü elfi salatin ve elf elfi selamin aleyke ya Resulallah. Elf elfi salatin ve elf elfi selamin aleyke ya Habiballah. Elf elfi salatin ve elf elfi selamin aleyke ya emine vahyillah. Elf elfi salatin ve elf elfi selamin aleyke ya Nebiyallah. Elf elfi salatin ve elf elfi selamin aleyke ya hayra halqillah. Elf elfi salatin ve elf elfi selamin aleyke ya şefiallah. Ve ma medehtu Muhammedin bi makaleti velakin medehtu makaleti bi Muhammedin aleyhissalatu vesselam. Evet, şu salatu selamlar güzeldir. Fakat onu güzelleştiren, güzellerin güzeli olan Evsaf-ı Muhammediyedir. Aleyhissalatu vesselam. Velhamdülillahi Rabbil alemin.